Bugün artık toplumda yerler değişmiş. Mesela bir devlet töreninde Cumhurbaşkanı yeri bellidir. Genelkurmay Başkanı'nın yeri bellidir. Protokoldeki sıraları bellidir. Kimse biz hepimiz eşit olacağız, hepimiz şurada duracağız diyemez. Herkes yerini bilecek. İslam'ın böyle bir özelliği vardır. İslam kadına der ki senin yerin şura. Erkeğe der ki senin yerin şura. Çocuğa der ki senin yerin de şurası.
Değerli dostlar, Dijital Medrese kanalımızın yeni bir misafiriyle birlikteyiz. Bugünkü hocamız Mustafa Özcan Güneşdoğdu. Kendisi ilahi sanatçısı, hafız ve İmam Hatip. Tabii biz bu kadarını biliyoruz. Detayını hocamızdan öğrenmek isteriz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Eğer mümkünse sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
1970 yılı Çankırı'nın Orta Kazası'na bağlı Sakaeli Köyü doğumluyum. İlkokul 3. sınıfa kadar köyümüzde okuduktan sonra 4. sınıfa Almanya'ya aile birleşimiyle anne babamın yanına gitmiştim. 35 yılım orada geçti. Kur'an okumasını, Arapçayı orada öğrendim. Hafızlığımı orada yaptım. Sonraları okuduğum cami imam oldum. 25 yıl kadar Avrupa'da İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları bünyesinde hem imamlık hem de idarecilik görevlerinde bulundum. 14 yıldır Türkiye'mizdeyim. 5 yıldan bu tarafa da Ankara Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Camii'mizde imam ve hatip olarak görev yapmaktayım. Tabii insanımız daha çok bizi ilahici olarak bilir. Ancak Avrupa'nın şartları gereği çok yönlü olma zaruriyeti vardır. Orada bir camide imamsanız çok iyi Kur'an okuyacaksınız. Çünkü orada imam her şey demek. Buradaki gibi vaiziniz ayrı, kariyiniz ayrı, Kur'an kursunuz ayrı değildi. Bizim zamanımızda en azından. Şu anda imkanlar daha da gelişti. Dolayısıyla o günkü bu talep bizim böyle çok yönlü olmamızı gerektirdi. Dolayısıyla Lüzumettin'de ilahi okuruz, mevlid okuruz, kaside okuruz, Almanca okuruz, Türkçe okuruz. İngilizceyi kasten okumadım bu yaşıma kadar. Çünkü İngilizce benim gözümde sömürü dili. Bu benim tepkimdir. Tabii bütün diller Allah'ındır şüphesiz.
Evet.
Ancak onların o alanda bu sahada katkım olmasın düşüncesi bende hakim oldu. Ama ülkemizin dillerinden bir tanesi olan Kürtçe okumayı çok arzu ettim. Aslında Cürmüm ile geldim sana eserini de Kürtçe'ye çevirttirdik. Şu ana kadar bir fırsat bulup okuyamadım ama onu Allah ömür verir ölmezsem Cürmüm ile geldim sana eserini de mutlaka Kürtçe olarak okumayı çok arzu ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Böyle bir şeye ihtiyaç da var Mustafa Hocam.
Evet.
İnşallah olur. Değerli hocam, şimdi hem Avrupa hem Türkiye ayağınız var. Sık sık gidip geliyorsunuz zaten. Sizin de muzdarip olduğunuz bir konu düğünlerimiz. Yani düğünlerimiz derken tabii biz ifadesini kullanıyoruz ama düğünler bize mi ait? Mevcut durumdaki düğünlerimizin geldiği noktayı nasıl değerlendirebiliriz? Yani asr-ı saadette bunların tatbikatı nasıldı? Devamındaki işte ecdadımızın tatbikatı nasıldı?
Geldiğimiz noktada düğünlerimiz nereye gidiyor? Mevcut durumda nereden gelmiş ve kime benzemeye çalışıyoruz? Neyi ve kime ispat etmeye çalışıyoruz? Bu konuda sizden muzdarip olduğunuz için bir değerlendirme rica ediyoruz.
Benim güzel kardeşim, niye düğünler konusuna sık sık değinmek lazım? Çünkü dünya hayatın en mutlu girizgahı bir yuvanın kurulması. Aile birlikteliği, bir ailenin, yeni bir ailenin temelinin atılışı aslında bir mutluluk yuvasına, ortamına atılan adım. Malumunuz biz Müslüman insanlarız. Bizim değer yargımız, değer ölçülerimiz Kur'an ve sünnettir, İslam'dır. Dolayısıyla Müslüman olarak kim ne yapıyor veya el alem ne der değil de velev ki yalnız başımıza dahi kalacak olsak Allah ne der anlayışıyla hareket etmeliyiz. Bu sade düğünler değil. Aslında hayatımızın bütün safhalarında bizden istenilen budur. Dünyada var oluş amacımız zaten bu. Cenab-ı Hak bizi sınava tabi tutmuş. Benim mülkümde bakalım benim yasalarım doğrultusunda bir hayat sürecek mi, sürmeyecek mi? Pekala Allah'ın yasaları nasıl hayata geçirilir? Rabbimiz bunun da bize bir örneğini, bir numunesini önümüze koymuş. Peygamberimiz işte budur. Aslında Peygamberimiz diğer bir ifadeyle Kur'an'ın insan şekline dönüşmüş halidir. Ben 1970'li yılların köyümüzdeki düğünlerini hatırlıyorum. O zaman köy meydanlarında düğünler olurdu. Bizim geçmişten o güne kadar geleneklerimiz içerisinde inancımızın kuralları toplum içerisinde adeta meleke kesbetmişti. Yani kimse niye böyle diye sorgulamazdı. Artık o insanın doğal yaşamı haline gelmiş. Bizim insanımızı şekillendiren, Anadolu insanını şekillendiren, bizi biz yapan değerler hep İslam'ın ölçüleri olmuş. Ve dünyada 2 milyar Müslüman olmasına rağmen bu konuda köklerine en bağlı toplumlardan bir tanesi herhalde bizim aziz ve necip milletimiz olsa gerek diye düşünüyorum. Diğer İslam ülkelerinde gezmiş, görmüş bir kardeşiniz olarak bunu böyle değerlendirebiliyorum. Ancak son zamanlarda bize yıllardır, belki bir asrın üzerinde hep muasır medeniyet sözüyle Avrupalılaşma, Batılılaşma, benim tabirimle batıllaşma teklif edildi. Hep bize tavsiye edildi. Sanki en doğru Batı'nın uygulamaları gibi gösterildi. Hala bu devam ediyor. Bu da tarihin doğal akış içerisinde anlaşılır bir mesele. Niye? Her zaman güçlü nüfuzludur. Bugün ne yazık ki dünyanın gidişatını Batı belirliyor. Çünkü güç şu anda onlarda. Dünyaya hakim olan da onlar. Bundan önce o ise biz dünyaya hakimdik. Avrupalıların daha 1800'lü yıllara kadar Osmanlı'nın çiftliklerinde çalışmayı kendilerine şeref kabul ettiklerini ve bizim insanımızın atının özengisini öpmüş insanların orada döndüklerinde <clears throat> ayrı bir değer gördüğünü hepimiz biliyoruz. Bununla şunu demek istiyorum. Almanya'da 35 senem geçtiği için bazı şeyleri rahat söyleyebiliyorum. Örneğin Alman tarih kitaplarında üst düzey Almanların, Germanların kadınlarının tesettürlü olduklarını, Osmanlı'yı taklit ettiklerini görürsünüz. Yani belirleyici unsur o zaman Müslümanlar olduğu için bütün dünya giyimiyle, kuşamıyla, konuşmasıyla Osmanlı'yı örnek alıyordu. Şimdi iş tersine döndü. Tabii bundan 20 sene önce doğmuş bir genç ne bilsin bunun böyle olduğunu, eğer kendisine düzgün bir tarih bilgisi verilememişse. Ve bugünkü elimizdeki şu deccal üzerinden, pardon dijital üzerinden.
Evet.
Hani orayla bağlantı kurulsun diye bunu söylüyorum.
Evet, evet.
Bir hocamın tespitidir, dikkatimi çekti. Deccal deyince dijital dedi bu ya, Allah Allah, demek buymuş. Televizyon, telefon, sosyal medya üzerinden bugün artık Batı bizi her şeyle yönlendirebiliyor. Bazı lokantalara gidiyorum, bakıyorum bıçağı sağ tarafa koymuşlar, çatalı, kaşığı sol tarafa koymuşlar. Ya biz Müslüman değil miyiz? Müslümanız. Neden bize Batı normları öğretilir ki? Neden bizim okullarımızda çocuklarımıza bu yöntem gösterilir ki? Biz Müslümanız. Peygamberimizin tavsiyesi sağ elle yemekti. Oysa ki bizim inanç değerlerimize göre bizim çatalımız, kaşığımız sağ tarafa konulmalıdır. Sade bir örnek. Çoğu insan bunun farkında bile değil. Belki bir lokantaya oturduğunda yani öyle bulduğu için alıyor, belki solla yiyor. Belki onun bile farkında değil.
Burada bir soru sorabilir miyim Mustafa Hocam?
Tabii ki.
Peki bu temayül, yani işte çatalın sola, kaşığın sola bırakılması, yani insanlar güçlü kimse ona mı tabi oluyorlar yoksa bilinçli yapılan bir proje midir bu?
Tabii. Şu anda bütün dünyaya sunulan ve işte adı muasır medeniyet. Bu da muasır medeniyetin onlara göre, yani bunu savunanlara göre bir parçası, olmazsa olmazı. Ben Yeşilçam filmlerini çok beğenirim. Rengini beğenirim, o günkü kıyafetleri, o günkü filmin rengi, efendim, yani çok farklı gelir bana. Ama kahrolduğum bir şey vardır. O filmlerin neredeyse her birinde, hele hele köylü filmlerinde bizim insanımızın ayağında ayağına giyecek ayakkabısı yoktur. Ama başında kasketi vardır. Bağışlayın, özür diliyorum ama önünde de mutlaka yediği de kırarak yediği bir soğan, belki bir de peyniri vardır ama yanında mutlaka böyle sahneler konulmuş. Bilerek. Niye? Bu millet, evet %99'u Müslüman olan bu millet içki içsin diye. Ya bu bizim inanç değerlerimize taban tabana zıt. Hazreti Ali Efendimiz benim parmağıma diyor içki damlayacak olsa biz yıkardık. Ama o bunun nasıl bir felaket olduğunu bize anlatma adına der ki parmağımı keserdim. Kur'an-ı Kerim'de başlayın pislik olarak, necis, necaset olarak ifade edilen birkaç şeyden bir tanesi budur. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ta 1940'ların sonunda başlayan o Yeşilçam serüveni içerisinde en masum Köylü filmlerin içine varıncaya kadar mutlaka bunu yerleştiriyorsunuz. Ve mutlaka o filmlerde bir sahne vardır. Kadınlar orada mini eteklidir. Mutlaka filmin bir yerinde bizim o sosyete kesimi orada mutlaka Paris'e gönderilir. Medeniyetin beşiğine gidiyorum dedirtilir. Ve insanlarımız muasır medeniyet seviyesine çıkmak için oralara gider. Gerekirse dans dersi alır. Yemek yeme dersleri verilir. Film içerisinde işleniyor bunlar. Aslında şuur altında bizim 1000 yıl İslam'la yoğrulmuş zerreleri mümin, Müslüman olan bu toplumumuza siz de böyle olun mesajı verilmiş. Bir insana 40 gün deli derseniz deli olur derler ya. Şu anda 2025 yılında ne yazık ki bizim toplumumuz dindar kesimleriyle beraber büyük bir çoğunluğu, ya belki %90'ın üzerinde bir çoğunluk farkında veya değil. Tamamen artık batılılaşmış, batıllaşmış. Ancak biraz bilinçli, şuurlu Müslümanlar biz ne yapıyoruz diyebiliyorlar. Kaldı ki bizden istenilen, yani Rabbimizin bizden istediği birilerine uymak. Ya biz tarza değil, farza uymakla mükellefiz. Peygamberimizin burada çok can alıcı bir hadisi var. Konuyu izah eder. Onu böyle yeri gelmişken arz edivereyim. Efendimiz Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam لَتَتَّبِعَنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ. Bir gün gelecek diyor Peygamber. O gün siz şüphesiz sizden önceki geçmiş toplumların, İslam'dan önce ne vardı? Onu da söyleyecek birazdan. Yani İslam'ın tarihin çöp sepetine attığı bir takım uygulamaları siz karış karış, kulaç kulaç taklit edeceksiniz. Yani tabii yani İslam'ın rafa kaldırdığı cahiliye uygulamalarına geri döneceksiniz.
Cahiliye. Evet.
Hem de adım adım karış karış. Hatta ta ki diyor Peygamberimiz. لَوْ سَلَكُوا حُجُرَ ضَبٍّ. Eğer onlardan birisi kokarca hayvanının deliğine girecek olsa. لَسَلَكْتُمُوهُ. Siz de ya bura çok pis kokuyor. O kokarca hayvanının savunma mekanizması kokudur. Dünyada en şiddetli, en pis kokuyu yayan hayvanmış. Eğer tehdit algıladığı anda yuvasına bir saldırı olacağını sezerse bu hayvan o kokuyu bırakıyormuş. Yani bir gayrimüslim, Müslüman olmayan birisi öyle pis bir deliğe girecek olsa, diyor ki Peygamberimiz sırf özentiden, taklit etme arzusundan öyle bir büyüleneceksiniz ki ya biz ne yapıyoruz kardeşim, bu yaptığımız yanlış bile demeyeceksiniz. Bu batılılar buraya giriyorsa demek doğrusu budur diyecek. Siz de diyor oraya gireceksiniz. Çok pis kokuyor demeyeceksiniz. Şimdi bu böyle anlatılınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ashab-ı kiram efendilerimiz diyorlar ki, hadisin ravisi Ebu Sa'id el-Hudri Efendimiz diyor ki, kulna dedik ki ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, el Yehude ve Nasara, sizin Bir zaman gelecek taklit edeceğiniz, İslam öncesi hale döneceğiniz dediğiniz bizim arkalarından gideceğimiz insanlar Yahudi ve Hristiyanlar mı? Bunları mı kastediyorsunuz demişler. Yani Yahudilere mi benzeyeceğiz? Hristiyanlara mı benzeyeceğiz? Gale Efendimiz dedi ki femen ya kim ki? Evet, gün gelecek siz onların hayat tarzlarını benimseyeceksiniz. Şimdi sorunuz düğünlerde ben özellikle canımı yakan bir noktaya sadece temas edeyim. Biz dünya çapında binlerce düğüne gittik. Avustralya'dan Kanada'ya varıncaya kadar. Bizim dünya çapında hizmet eden bir ilahi ekibimiz vardı. Bunu yapmamızın sebebi de Müslümanların düğünleri Müslümanca olsun. Kendi değerlerimizi muhafaza edelim, harama düşmesinler içindi. Son zamanlar bir şeye şahit oluyorum. Artık çok mütedeyyin, muhafazakar kelimesi kullanmak istemiyorum. Dini esasları dikkate alan ailelerin çocukları bile son zamanlar bir bakıyorum ki artık yani dans ediyorlar. Veya hocam diyorlar, çocuklar ısrar ediyorlar ille dans edeceklermiş. Yavrum bak biz hoca çağırdık Türkiye'den. Senin düğününde Kur'an okunacak. Senin düğününde ilahiler olacak. Senin düğününde bizim değerlerimize uygun bir takım gösteriler olacak. Güzel yavrum bu dans da nereden çıktı? Son zamanlar kulağıma çok geliyor, şahit olduklarım da var. Geçen sene çok sevdiğim bir dostumun yavrularının düğünlerine gittim. Avusturya'da. Tabii aileyi ben yıllardır tanıyorum. Düğüne olan kızımı da benim kendi çocuğum kadar çok beğendiğim, sevdiğim bir yavrum. Kur'an-ı Kerim'i ben okudum. Sunucu dedi ki işte şimdi gelinen damadımızı içeri alıyoruz. Efendim içeri aldılar. İşte ilk danslarını yapacaklar deyince tepemden aşağı kaynar sular döküldü. Orada tek hoca ben de değilim. Avusturya'daki İslami cemaatlerin bütün liderleri, orada bütün saygın hacılar, hocalar hepsi oradalar. Bu bizim çok sevdiğimiz ailenin bu iki tane çocuğu herkesin gözü önünde yine batıvari bir müzik eşliğinde orada dans ettiler. Şimdi ben gittiğim hiçbir düğünde programı biz üstlenmişsek böyle bir şey asla izin vermiyor. Birisi diyor ki diyorsa ki hocam illa dans olacak. O zaman yanlış adamla muhatapsınız. Onu siz bilirsiniz. Tabii biz vazgeçirmeye çalışıyoruz. Neden? Nedeni de şu. Şimdi bağışlayın, soyunmak haram değil. Ama yatak odasında soyunmak haram değil. Bunu dışarıda yaparsanız haramdır. Bıçak kullanmak haram değildir. Bıçakla cinayet işlerseniz haramdır. Burada insan hanımıyla dans edebilir. Ama hayır öyle değil. Ben dans ederken efendim bağışlayın eşime sarılacağım. Herkes benim eşime sarıldığımı bağışlayın. Özür dileyerek ifade ediyorum. Herkese göstermek istiyorum. Bu bizim inancımızda, bizim geçmişimizde, anemizde, bizim adetlerimizde, bizim dinimizde yoktur. Bir kadının hele hele yeni yeni evlenen daha Dünya evine ilk adımını atan böyle pırıl pırıl gencecik yavrularımızın herkesin gözü önünde böyle bir şey yapmaları haramdır. Asla caiz değildir. Ha, evinizde ne yapıyorsanız yapın. Kimse size bir şey karışamaz. Malumunuz Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'da dans yeni yeni icat ediliyor. Kanuni Sultan Süleyman, o zaman Osmanlı'nın zirve dönemleri. Efendim, sınırlarımız Viyana'da. Duydum ki Fransa'da dans denen bir kepazelik peydah olmuş. Derhal bunu yasak edesun. Eğer bunu <laughs> kaldırmayacak olursan öyle bir ordu hazırlıyorum ki bir ucu Fransa'da, Paris'te, bir ucu İstanbul'da. Daha mektup, yani bu bildiri, bu ultimatom daha Paris'e ulaşmadan yoldayken adamlar bunu yasak etmiş. Tabi gerekçesini de söylüyor Kanuni Sultan Hazretleri. Diyor ki ben biliyorum ki bu kepazelik sizde kalmayacak. Bir gün benim neslime, benim çocuklarıma da bu rezillik bulaşacak. Onun için tabi İslami ölçüleri dikkate almayanlar için bir şey diyemem. Herkes kendi bilir. Ancak en azından İslami değerler doğrultusunda biz Kur'an'la düğünümüze başlamak istiyoruz. Biz dualarla ilk adımımızı dünyanın en önemli işine dualarla adımımızı atmak istiyoruz diyen, harama helale dikkat eden insanlarımızın asla ve kat'a böyle bir şeye mahal vermemesi lazım. Çünkü sadece sizin yaptığınızda kalmıyor. Oraya yüzlerce genç geliyor. Herkes böyle bakıyor ki falanca ne yaptı. Ne yazık ki herkes birbirinin yaptığının taklitini yapıyor. Ha, böyle yaptıysa, hele bir de hacının oğluysa, bir de hocanın oğluysa, kızıysa demek bu helalmiş. İnsanlarımız ne yazık ki bu konuda bilinçsiz. Demin örneğini verdiğim bu yavrularımız ikisi de Umre'ye gitmiş. İkinci gün arabalarındayız. Yani benim çocuklarım kadar tanıdığım, sevdiğim, yani çocukluklarından beri bildiğim yavrularım. Mustafa amca dediler, düğünümüz nasıl oldu? Dedim güzel kızım harika bir düğündü. Aması ne? Güzel kızım dedim ya. Dedim dans bizim dinimizde haram değil. Bağışlayın. Haramdır. Bu doğru olmadı deyince sen ne diyorsun dedi Mustafa amca. Haram mı? Dediler keşke bize bunu önceden söyleseydin. Biz bunun için tam 2 hafta bir de bunun kursuna gittik. O organizeyi yapan arkadaşlar demişler ki bu ömürde bir defa oluyor. Burada siz dans edeceksiniz. Çocuklar namazında, abdestinde yavrularımız Umre'ye gitmişler. Az çok İslam'ı biliyorlar ama herkes yaptığı için bunu doğal bir şey zannediyorlarmış. Keşke dediler Mustafa amca bunu önceden deseydin. Biz böyle şeye girer miydik ya? Biz özellikle seni ta Türkiye'den davet ettik Kur'an'ımızı okuyasın. Biz falanca ilahi ekibini çağırdık. Düğünümüz İslami prensiplere uygun olsun diye. Dolayısıyla buradan tekrar düğün yapacak yavrularıma, gençlerimize, kızlarımıza bu işin İslam'la, İslam'ın hiçbir yerinde yerinin olmadığını, Yani başkalarının gördüğü bir ortamda böyle bir şeyin asla caiz olamayacağını, haram olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bir de bu konuyla alakalı Peygamberimin ilginç ötesi bir hadisi var. İstersen bununla toparlamış olalım.
Lütfen.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'den gelen bir hadisle şöyle der. Keyfe bikum İzâ tagâ nisâikum. Ey ümmetim, bir gün gelip kadınlarınız azdığında, kadınlar azacak. Ne yazık ki bugün üzülerek ifade ediyorum. Bugün artık toplumda yerler değişmiş. Mesela bir devlet töreninde Cumhurbaşkanı yeri bellidir. Genelkurmay Başkanı'nın yeri bellidir. Protokoldaki sıraları bellidir. Kimse biz hepimiz eşit olacağız, hepimiz şurada duracağız diyemez. Herkes yerini bilecek. Onun için o protokol oturması gerçekleşmeden önce herkesin yerini tespit ederler. Derler ki sizin yeriniz şurası efendim. Kimse de itiraz etmez. İslam'ın böyle bir özelliği vardır. İslam kadına der ki senin yerin şura. Erkeğe der ki senin yerin şura. Çocuğa der ki senin yerin de şurası. Ama diyor ki Peygamberimiz bir gün gelecek kadınlar azacak. Bu da neyle? Yine Batı'nın yıllardır bize tazyikiyle, baskısıyla. İşte kadın erkek eşitliği. Öyle bir şey yok. Siz bırakın kadınla erkeğin eşit olmasını. Hiçbir erkek eşit değil ya. Boyu farklı, algısı farklı, zekası farklı, görüntüsü farklı. Kim kimin eşiti ki, öyle bir şey yok. Ancak Rabbimizin katında eşit değerdeyiz. Hadis-i şeriftir bu. Ancak kadının yeri ayrı, erkeğin yeri ayrı. Diyor ki Peygamberimiz gün gelecek işte herkes yerini şaşıracak. Taga nisaukum, kadınlarınız azacak. Ve fesaka fityanukum, gençleriniz de fasık olur. Böyle bir zaman geldiğinde haliniz ne olur? Nasıl olur? Gençler fasık ne demek? Alenen göksünü gere gere haram olan şeyleri işleyecek.
Günah
Bugün içki içmek haram değil mi? Bugün her ilçelerin çıkışlarına varıncaya kadar Allah'ın lanet ettiği bu şeyin orada kulübesi yok mu?
var.
Örnek olsun diye söylüyorum. Ya bugün anadan uğrayan insanlar sokaklarda gezmiyor mu? Yıllar önceydi, belki 25-30 sene olmuştu. İlk defa Haramlar Helaller kitabı vardır. Orada Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın kasiyatun ariyat. Dedim bu ne demek ya? Hadis bu.
Kıyamet alametleri değil mi?
Giyinmiş çıplaklar. Giyinmiş ve çıplak, bu nasıl olacak ki dedi. O zaman anlamakta zorlanıyordum. Almanya'da okudum bu hadis. Şimdi anlıyorum. Aslında giyinmenin amacı insanın edep yerlerini belli etme. Efendim kanı yukarı akan delikanlı oradan geliyor zaten. İnsanların beyinlerine kanı sıçratmamak, insanların akıllarını başka şeylerle meşgul etmemek için, affedersiniz Allah'ımız öyle yaratmış. Bu İnsanın dikkatini çekebilecek bu cazibeyi asgariye indirmek. Velev ki giyinmiş bile olsa bir kadın tam tesettür, bir erkek tam tesettürlü giyinmiş bile olsa buna rağmen genç insanlarda müthiş bir o efendim karşı cinse karşı bir ilgi alaka var. Rabbimiz böyle yaratmış. Rabbimiz der ki kimsenin kimsenin beynini hep aynı şeyle meşgul etme hakkı yoktur. Onun için başkasının hakkına tecavüzdür soyunmak. Ama diyor ki Peygamberimiz gün gelecek insanlar giyinmiş gibi gözükecekler ama her tarafları meydanda olacak. Şimdi bağışlayın fesaka fityanukum. Gençleriniz alenen haram olan şeyi göksünü gere gere işlediğinde. Ben sık sık değiniyorum, dövme haramdır. Allah'ın lanet ettiği bir eylemdir. Yani büyük bir çoğunluğu Müslüman olan Türkiye'de şu anda şaşırıyorum şahsen. Hem de cuma namazlarına gelen yavrularımız. Bizim hepsi Müslüman, şüphem yok. Ama nasıl olmuş da yavrularımız bu yanlışa düşmüşler? Ne olmuş? Burada haram Allah korusun doğal hale getirilmiş. Onun için böyle bir gün geldiğinde haliniz nice olur. Kaldı ki düğünlerde dans da bu kategoriye girer. Haram, bunu yapan yavrularımız, gençlerimiz helal diye mi yapıyorlar? Veya haram olduğunu bildikleri için mi yapıyorlar? Bilmiyorlar.
Mustafa Hocam şimdi sokakta mesela hanımıza birisi baksa adama dalarsınız yani.
Özenti. Allah'ım muhafaza. Ya.
Fakat mesela düğünlerde hanımınız bir başka erkeğin önünde dans ediyor ve oynuyor. Ben bunu hocam anlayamıyorum. Yani bu nasıl müsaade ediliyor? Şimdi problemlerden bahsettiğiniz çok güzel. Bu bir teşhistir. Reçetesi olarak yani adam bunu bildiği halde neden yapamıyor veya kadın bunu kabul ettiği halde neden tatbik edemiyor?
Dış baskı. Toplumda öyle bir harama yönelik öyle bir baskı var ki artık haramlar helalleştiği için artık bunlar yapmayanlar kınanır hale geldi. Bak hadiste tam bunu anlatıyor şimdi gelecek. Kalu ya Resulallah. Ashab-ı kiram efendilerimiz hayretler içerisinde kalmışlar. Ne demişler ey Allah'ın Resulü? Gün gelecek kadınlar kadınlıklarından vazgeçecekler, artık başka bir hale mi bürünecekler? Yani asacaklar öyle mi? Çünkü kadını olması gereken mecraya çekti peygamber. Allah'ımızın göstermesiyle. Kadınlar işte o protokoldeki yerini aldılar. Gençler protokoldeki yerlerini aldılar. وَفَسَقَ فِتْيَانُكُمْ. Ey Allah'ın Resulü, bizim hafsalamız alamıyor bunu. Gün gelecek gençler alenen göğüslerini gere gere Allah'ın haram ettiği bir şeyi mi işleyecekler? İnne hâzâ lekâin. Ey Allah'ın Resulü, bu olacak mı demişler. Böyle bir şey mümkün mü? Yani böyle bir şey olacağını hafsaları almıyor. Böyle bir şeyi yani düşünemiyorlar daha doğrusu. Çünkü sahabenin karakteri emri bil ma'ruf, nehy anil münker üzerine kurulmuş. Onlar da bu karakter haline gelmiş. Efendimiz ne dese iyi? Kale naam. Ve eşeddu minhu. Keşke bu kadarla kalsa daha korkuncu başınıza gelecek. Herkes pür dikkat kesilmiş. Bundan daha korkuncu ne olabilir? Keyfe bikum izâ teraktumul emra bil ma'rufi ve nehy anil münker. Gün gelip siz Allah'ın emrettiği şeyleri toplumda emretmeyi bıraktığınızda, Allah'ın haram ettiği şeyleri hop ne oluyor? Bu yaptığın yanlış demeyi bıraktığınızda haliniz nice olur. Zaten gençlerin azmasının önünü büyükler açacak. Bu görevi bıraktık. Büyük olanlar hop yavrum ne yapıyorsun sen diyebilmesi lazım. Çünkü büyük belli yaşa gelmiş insanlarımız hayatlarında tecrübe edinmişler. Bunun yanlış olduğunu öğrenmişler, bilmişler. Onlar bu yapıyı bozdurmamaları lazımdı. Şu anda bütün düğünlere bakın. Hocam gençler böyle karar vermişler. Haram olana bir şeye gençler karar vermişler. Burada büyüklerin gençlere karar vermiş demesi değil. Yavrularım gelin bakayım siz ne yapıyorsunuz ya? Biz Müslümanız evladım. Bu böyle olacak. Çünkü bu işin öncüsü, tecrübe sahibi büyüklerimizdir. Toplum nezdinde sözünün ağırlığı olan, tecrübesi olan, saygınlığı olan insanlardır. Yani gün gelecek diyor Peygamberimiz, emri bil ma'ruf, iyiliğin emredilmesi, helallerin toplumda emredilmesi, haramların da önüne geçilmesi her Müslümanın namaz kadar üzerine farz olan bir vecibe. Tabi farz-ı kifaye. Kur'an'da ayetlerle sabit. Şimdi sahabe iyice afarlamış. Demişler ey Allah Resulü siz ne diyorsunuz? Bir gün gelecekte yani toplumda artık haramlara göz mü yumulacak? Yani sen ne yapıyorsun denilmeyecek mi? Efendim Allah'ın emrettiği bir şey yapmayan insana sen niye yapmıyorsun denilmeyecek mi demişiz. İnne hâzâ. Bu olacak mı demişler. Efendimiz kâle naam. Ne yazık. Ve eşeddu minhu. Keşke bu kadarla kalsa. Bundan daha kötüsü başınıza gelecek. Demişler ki bundan daha kötüsü ne olabilir? Efendimiz diyor ki keyfe bikum. Haliniz nice olur. İzâ ra'eytumul munkara ma'rufen. Gün gelecek Allah'ın haram ettiklerini helal vel ma'rufe munkeran. Helal ettiği, yapın dediği şeyleri de siz ar edeceksiniz, çekineceksiniz, utanacaksınız. Yani haramları işlemeyenler kınanacak. Lan bu nasıl adam? Niye düğünde dans etmedi ya? Oysa herkes dans ediyor. Herkesin dans etmesi onun helal olduğunu gerektirmez. Veya bir şeyi herkesin yapmasıyla o işin doğru olduğu anlamına gelmez. Onun için burada Müslüman insanın değer ölçüsü nedir? Kur'an ve sünnet. Kur'an'da bir tane ayet var. Bir tane. Malumunuz çok kıymetli şeyler çok az olur. Kainatta da öyledir. Çok az olur. Her taraf topraktır ama altını böyle gramla eleyerek, tonlarca toprağı eleyerek bulabiliyor. Veya platin ona keza. Veya pırlanta ona keza. Kur'an'da da bir ayet bir defa var. Bazı ayetler çok tekrarlanır. O bir yerde Cenab-ı Hak vurup geçmiş. O da Maide suresi. Ayette tam şöyle. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. Allah'ın öyle kulları olur ki onlar kınayıcının kınamasından. Dolayısıyla bize düşen düğünlerimizde Mümince, Müslümanca bir duruş sergilemek. Ben sadece bir tane örnek verdim ama ne yazık ki bugünkü düğünlerin neresine baksanız bizim ölçülerimizin dışına çıkmış. Hatırlarsınız demişler ki deveye ya sen demişler boynun eğri, hörgücün eğri. Demiş ya nerem düzgün ki benim. Tam da düğünler böyle şu anda. Tekrar fabrika ayarlarımıza, yani mümin ve Müslümanca ayarlarımıza geri dönmemiz lazım diye düşünüyorum. Ne mutlu toplumun büyük bir kısmının el alem ne der baskısına rağmen o beni pek ilgilendirmez. Burada Allah ne der benim değer ölçüm diyebilenlere, ne mutlu mümince evlenebilenlere, ne mutlu mümince bir duruş sergileyebilenlere diyorum.
Bir vecize aklıma geldi Mustafa Hocam da. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok.
Uf, üstadımızın sözü.
Ya o kabul etse, bütün halk reddetse tesiri yok diyor ya.
Özet. Allahu Ekber ve lillahilhamd.
Cenab-ı Hak bize o şuuru nasip eylesin Mustafa Hocam.
Amin, amin canım.
Şeref verdiniz.
Şerefiyab olduk. Allah'ım razı olsun.
Allah razı olsun.